Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar soralım mı? Benim için bir çabaya girecek misin? Bu ilişki için bir çaba gösterecek misin diye soralım kartlara. Unutmuyoruz, kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese şifa oluyor. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman önünüze çıktıysa alın, kabul edin. Aman Allah'ım, ne kadar çok değnek etkisi geldi ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir çabaya girecek misin dediğimde öncelikle aranızda mesafe olabilir. Aranızda farklı kültürler olabilir, farklı şehirler, örfünüz, adetiniz farklı olabilir dedi kartlar. Burada seninle alakalı evet bir çaba göstermek istiyor, bir toparlamak istiyor. Ama bir süre daha size karşı hareketsiz kalmayı tercih ediyor. Çünkü şu an diyor ki benim elimde olmayan durumlar var diyor. Evet çok fazla gel git yaşadık. Evet çok fazla eğlendik. Evet çok fazla güldük. Ama artık sanki bir şeyler yerine oturması lazım. Sizin de ona karşı bu dönemde biraz soğuk davrandığınızı ve mesafeli durduğunuzu söyledi kartlar bana. Bir de soralım bakalım gerçekten çabaya girdiğin zaman ne olacak? Korkuyorum diyor. Seni kaybetme korkusundan çok senin beni kabul etmeme korkum var. Yoksa diyor biz çok güzel bir aile olabilirdik. Şu an sana karşı duygusal olarak çok fazla özlemi var. Geçmiş hep aklında olabilir. Emeklerimiz boşuna mı gitti diyor. Hani buraya baktığım zaman biz gerçekten bu ilişkiye emek verdik. Biz bu ilişkiyi pişirdik, ortaya getirdik. Ve size bir teklifle gelecek. Peki bakalım bu teklif ne? Aa, sizi hayatında kesinlikle stabil istiyor ve sıfırdan bir başlangıç dedi deste sonunda. Hayatına kesinlikle sıfırdan istiyor. Ha, çaba gösterecek, göstermeyecek değil ama sizin sanki onu biraz reddetme olasılığınız çok yüksek dedi. Hadi bakalım şifa olsun.